Engelleri Aşan İkizler. Özlem ve Özge birbirlerini çok seven kardeşlerdi. Özlem yaz tatilinde yaşadığı bir trafik kazası yüzünden tekerlekli sandalye kullanmaya başlamak zorunda kalmıştı. Özge, Özlem'in en büyük destekçisiydi. Yaz tatili bitti. Okullar açıldığında Özlem'in heyecanı yerini endişeye bıraktı. Okulunda arkadaşları eskisi gibi onunla oyun oynamak istemiyordu. Hatta bazısı dik dik bakarak Özlem'in tekerlekli sandalyesini inceliyordu. Özlem her gün biraz daha üzgün ve sessiz bir şekilde evine dönüyordu. Bir gün Özlem, Özge'ye yaşadığı durumu anlattı. "Arkadaşlarım benimle oynamıyorlar. Ne hissettiğimi anlamıyorlar. Bazen kalbimi kırıyor olduklarını bile farkında değiller." Özge çok üzüldü. "Merak etme kardeşim," dedi. "Seni anlayabilmeleri için bir şeyler yapabiliriz." Ertesi gün Özge, yaşadıkları şehirdeki Engelli Dayanışma Derneği ile iletişime geçti. Engelleri Aşalım adını verdiği bir kampanyaya başlatmak için yardım istedi. Afişler, broşürler tasarladı. Özlem ve Özge dernekten gelen kişiler ile birlikte mahallede farkındalık çalışması yaptılar. Herkes bu farkındalık çalışmasından çok etkilenmişti. Özlem kendini özgürce ifade edebildiği için çok rahatlamış hissediyordu. Özlem o günden sonra yine eskisi gibi arkadaşlarıyla keyifli vakit geçirmeye başladı. Ve o gün mahallenin çocukları engellerin sadece birer detay olduğunu öğrendi. Sevgi ve dayanışma ile her engelin aşılabileceğini fark ettiler.